Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Şimdiki dersimizde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı dokuzuncu sınıf coğrafya dersi birinci dönem birinci açık uçlu ortak yazılı sınav örneği çözeceğiz. Yazılı sınav örneğimizde toplam dokuz tane soru var. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. Soruda şöyle diyor. Doğal ortamlar nelerdir yazınız. Şu şekilde belirtiyoruz. Taş küre, taş küre, hava küre, su küre, buz küre ve yaşam küre. İkinci sorumuza bakıyoruz. Açıklamalar verilmiş ve hangi e, coğrafyanın hangi alt dallarına ait olduğunu soruyor bize. Sorumuzda şöyle diyor. Yukarıda anlatımlarda, yukarıdaki anlatımlarda coğrafyanın hangi alt dallarından bahsedilmektedir? Yazınız diyor. Birinciye bakıyoruz. Birincisinde diyor ki litosfer unsurları, yer, yer şekilleri ve bunların oluşum süreçleri ile dağılışını inceler. Jeoloji, litoloji, petrografi, jeofizik ve kimya ile etkileşim içindedir. Şimdi burada jeomorfolojiden, yani yer şekilleri biliminden bahsediyor. Jeomorfoloji, yani yer şekilleri bilimi. Diğerine bakıyoruz. Sosyal ilişkileri, sosyal kimlikleri ve sosyal eşitsizlikleri mekansal bir perspektiften inceler. Özellikle mekansal çeşitlilik ve gündelik hayatın sosyal yönlerini oluşturan mekansal süreçlerle ilgilenir. Antropoloji, sosyoloji, demografi ve ekonomi bilimleri ile etkileşim içindedir diyor. Burada da sosyal coğrafya olarak cevabımıza yazıyoruz. Sosyal coğrafya. Hemen üçüncü sorumuza bakıyoruz. Diyor ki coğrafya öğrenmenin faydalarından bir tanesini yazınız diyor. Şöyle diyoruz. Coğrafya bilgisine sahip insanlar, coğrafya bilgisine sahip insanlar doğal ortamdaki doğal ortamdaki unsurlar, doğa olayları ve bunların insan faaliyetleriyle ve bunların insan faaliyetleriyle etkileşimini etkileşimini bütünsel bir şekilde görebilir. Bütünsel bir şekilde görebilir. Evet, dördüncü sorumuza bakıyoruz. Dördüncü soruda diyor ki coğrafya kavramı ilk defa kim tarafından kullanılmıştır? Evet, e, coğrafya terimi biliyorsunuz. E, ilk kez eski çağda Eratosthenes tarafından kullanılmıştır. Cevabımıza bunu belirtelim. Coğrafya terimi, coğrafya terimi ilk defa, ilk defa eski çağda, eski çağda Eratosthenes, Eratosthenes tarafından kullanılmıştır. Tarafından kullanılmıştır diyoruz. Devam ediyoruz. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci soruda diyor ki haritadaki başlıca elemanlar nelerdir? Yazınız diyor. Cevabımızı aynen şu şekilde yazıyoruz. Bir kere haritanın türüyle alakalı veya konusuyla alakalı bilgi veren bir başlık vardır haritalarda. Bunun dışında haritanın içerisinde yer aldığı bir çerçeve vardır. Yine bunun yanı sıra paralel ve meridyen değerlerinin verildiği coğrafi koordinatlar mutlaka bulunur. Lejant bölümü, yani haritadaki işaretlerin anlamını veren bölüm. Lejant. Ve yön, yön oku, yani haritadaki bir yeri bulmada bize kolaylık sağlar biliyorsunuz. Yön oku. Devam ediyoruz ve son olarak haritadaki küçültme oranını veren ölçek mutlaka bulunması gerekir arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Altıncı sorumuzda şöyle diyor. Siyasi ve fiziki haritalar kullanım amacına göre haritalardan hangisi içerisinde yer alır? Yazınız diyor. Ee, sınıflandırırken genel haritalar başlığı altında ne yapılıyor? Sınıflandırılıyor. Genel haritalar İçerisinde yer alır. İçerisinde yer alır diyoruz. Yine devam ediyoruz. Yedinci soruya bakıyoruz. Yedinci sorumuzda diyor ki verilen bu açıklama Türkiye'nin hangi konum özelliklerine örnek oluşturmaktadır yazınız diyor. Hemen okuyoruz. Türkiye, Orta Doğu ve Kafkasya'daki zengin enerji kaynaklarını Avrupa'ya taşıyan boru hatlarının geçtiği bir enerji koridoru konumundadır. Bu durum enerji güvenliği açısından Türkiye'yi stratejik bir ülke haline getirir diyor. Verilen bu açıklama diyor Türkiye'nin hangi konum özelliklerini örnek oluşturmaktadır yazınız diyor. Şimdi e, konum özellikleri bir kere ikiye ayrılıyor. Mutlak konum ve göreceli konum diye. Yani biz bunların ikisine birden coğrafi konum diyoruz. Burada da e, biliyorsunuz mutlak konumun içerisinde e, paralel ve meridyen değerleri veriliyor. Burada öyle bir ifade olmadığına göre cevabımız ne olacak? Göreceli konum özelliklerine örnek oluşturmaktadır olacak. Göreceli konum özelliklerine örnek oluşturur. Evet, diğer sorumuza bakıyoruz. sekizinci sorumuz diyor ki Türkiye'nin mutlak konumu nedir? Harita üzerinde gösteriniz. Evet, harita üzerinden değil de burada cevap bölümüne yazacağım. Siz yazılılarda, yazılı kağıdında e, harita üzerinde ifade edebilirsiniz. Burada yatay olan çizgiler paralel değerlerini ya da paralelleri, dikey olanlar da meridyenleri ifade etmektedir. O yüzden cevabımızı şu şekilde yazıyoruz. Diyoruz ki Türkiye, Türkiye, Türkiye otuz altı derece, otuz altı derece, kırk iki derece, kırk iki derece, kuzey paralelleri, kuzey paralelleri, paralelleri ve yirmi altı derece, yirmi altı derece, yirmi altı derece, kırk beş derece doğu meridyenleri arasında, doğu meridyenleri arasında, arasında yer alır şeklinde belirtiyoruz. Bunu tabii siz harita üzerinde rahatlıkla ifade edebilirsiniz değerli öğrenciler. Evet, sekizinci sorumuzun cevabına bu şekilde yazdıktan sonra dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. dokuzuncu sorumuzda diyor ki coğrafi bilgi sistemlerinin bileşenleri nelerdir? Yazınız. Evet, sorumuz aynen bu şekilde. Diyoruz ki kullanıcı, Kullanıcı, veri, donanım, yazılım, yöntem. Evet. Yazılıda bu soru karşımıza çıktığında sadece bunları yazmamız yeterli değerli öğrenciler. Sorularımız ve cevaplar bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize yazılıda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.